Merhaba arkadaşlar, balıkçı şapkamı tam olarak şimdi taktım. Balık eşyalarımı arkadaşlar, tutma eşyalarımı aldım. Ondan sonra şimdi dışarıya çıkacağım. Balık tutacağım vallahi billahi. Bir saniye, Eminönü'nde daha önce böyle bir şey yoktu. <laughs> Buraya göl mü açtılar? Hey kardeşim, bir bakar mısın? Buraya bu gölü kim açtı? Bir fikriniz var mı?
Vallahi kardeşim buraya bu gölü kimin açtı bilmiyorum ama daha demin delinin biri buraya atladı abi. Geri dönemedi. Sanki başka boyuta geçiş yaptı. Öldü gitti vallahi billahi.
Allah rahmet eylesin vallahi. Tatlılı köye gitti vallahi.
Tahtalı köye mi gitti? <laughs> Yok canım, ölmemiştir orada. Yardıma ihtiyacı vardır. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, tümünü işaretlemeyi unutmayın. Esya arkadaşlar, Asya, ondan sonra bakıyorum Merve, arkadaşlar Burak, sonra bakıyorum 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 Ramazan, Süleyman arkadaşlar. Bu kişiler videoyu beğenmişler, kanalımıza abone olmuşlar, bildirimleri açmışlar ve tümünü işaretlemişler. Arkadaşlar bu arada diğer sürprizleri, ondan sonra beğenme butonundan değişiklikleri görmek istiyorsanız, yakalamak istiyorsanız herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun, bildirimleri açsın, tümünü işaretlesin. Bakın arkadaşlar, abone olmanız, bildirimleri açmanız önemli iki şey. Bunları kesinlikle yapmayı unutmayın. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi sizlerden bir şey isteyeceğim. Burayı bir önce terk etmenizi, bir daha buraya gelmenizi istiyorum.
Neden lan sana mı söyleyeceğiz buraya gelip gelmeyeceğimizi? Ukala çocuk seni. Ben burada bekleyeceğim. Ne olduğunu göreceğim. Eğer bir hazine varsa ben sabahtan beri buradayım. Bana da pay vereceksin.
Bana da vereceksin.
Aynen öyle, ben de istiyorum. Yani şey, ben de isterim tabii ki de efendim.
Hmm, demek hazineden pay istiyorsunuz. Tamam bekleyin. Hemen geliyorum. Sakın bir yere kaybolmayın.
Nereye gidiyorsun lan?
Gelince görürsün la. Tamamdır. Arkadaşlar pompalı silah tüfeğimi aldım. Şimdi dışarı çıkacağım, onları korkutacağım. Evet arkadaşlar, buradan daha önce kimler gitmek istemiyordu?
Abi ben gidiyorum. Ee, ben de gidiyorum abi.
Abi ben zaten bir işim vardı, ben gidiyorum ya, bay bay. <laughs>
Ben de gidiyorum abi.
Tamam, gerçekten mükemmel arkadaşlar. Artık etrafımda kimse kalmadı. Beni arkadaşlar rahatsız edecek kişilerin hepsini aldık. İlk başta şunları şöyle bir kıracağım arkadaşlar. Tamamdır. Burada gerçekten bayağı bir ağır bir teneke gibi bir şey var. Bunu alacağım arkadaşlar elimle. Allah, çok ağır gerçekten. Sırtım tutuldu. Hmm, ne varsa içinde. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Bu bariyeri aldık. İlk yardım çantası. Koliler var arkadaşlar. Trafik bariyeri kolileri. Bunları da aldık şöyle. Ay, biri suyun içine düştü. Bunların hepsini teker teker çöpe atalım arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, beklenen sınırım geldi. Bu suyun içerisinde arkadaşlar atlamadan önce şöyle bir oltayla bir test edeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, eğer bir canlı belirtisi varsa. Yok gibi gözüküyor. Olamaz. Burada bir canlı belirtisi yoksa ben ne yapacağım? Üçten geriye sayıyorum abi. Erkek adam olacağım arkadaşlar. Atlayacağım vallahi bileyim. Üç, iki, bir. Korkuyorum ama şöyle arkadaşlar sopayla atlayacağım. Bir ve sıfır. Nereye geldim arkadaşlar? Bilmiyorum. Burası neresi böyle? Arkadaşlar sanırım burası bir su altı şehrine falan benziyor. Su altı arkadaşlar ülkesine mi? Nereye geldik? Atlantis'e benziyor arkadaşlar. Aha! Evet arkadaşlar demiştim. Bakın Atlantis'e benziyor. Koşturacağım bakalım şöyle. Etrafta arkadaşlar sanki suyun içerisinde gibiyiz. Ama arkadaşlar değişik bir şey var.
İnsanlar biliyorsunuz ki suyun içine nefes alamaz. Arkadaşlar ben nasılsam bir şekilde nefes almayı becerebildim. Acaba neden böyle bir şey oldu? Aşağı inmiştim. Şimdi şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Tırmanış gerçekleştiriyorum. Tamamdır, buradan ilerleyelim bakalım. Şöyle şuradan çıkalım.
Burada insanlar bizim olduğumuzu bilmiyorlar değil mi? Bir dakika, sen, sen buraya nasıl gelmeyi becerebildin? Bir saniye, o bizim kim olduğumuzu anladı sanırım.
Yanlış anlamayın efendim. Ama kim olduğunuzu gerçekten bilmiyorum. Sizinle birlikte tanışmak isterim. Bir saniye. Sen deniz kızına benziyorsun.
Evet, deniz kızıyım. Sen burada ne arıyorsun? Evet, sen burada ne arıyorsun? Daha önce böyle birisini görmemiştim. Ayakları var. Bildiğin bir insan çocuğu bu. Bunu sahiplenebiliriz. Ailemizden biri yapabiliriz. Evet, seni sahipleneceğiz. Sen artık bizim çocuğumuz olacaksın. Sen de bizim gibi olacaksın. Gel benimle birlikte. Seni götürüyorum.
B- beni götürüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, kendi dünyama geri dönmem lazım.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Benimle geliyorsun. Gel, tuttum seni.
Çocuğu buraya getirdiğiniz için size gerçekten çok minnettarım evlatlarım.
Teşekkür ederiz baba. Önemli değil baba. Onu kutsadın mı? O da bizim gibi bir deniz kızı. Deniz insanı olacak mı?
Merak etmeyin, tabii ki de olacak. Babanızın ne zaman yalan söylediğini gördünüz. Siz bana güvenmiyor musunuz? Güveneceksiniz. Güvenmek zorundasınız. Daha sonrasında ona bağlı. Onun uyanmasına bağlı.
Aa, ne oluyor bana? Olamaz arkadaşlar, başım gerçekten çok ağrıyor. Sen de kimsin be?
Ben kim miyim?
Düzgün konuş onunla birlikte. O benim babam. Bu su altı Atlantis'in sahibi. Evet, babamızla düzgün konuş, tamam mı? Eğer düzgün konuşmazsan seni buradan kovmak zorunda kalabiliriz. Ailemizi aldığımız gibi atmasını da biliriz. Sen benim çocuğumuz olabilirsin, kardeşimiz olabilirsin ama seni bir an yani yaptığın yanlışta kovabiliriz buradan.
Bakın beni gerçekten yanlış anlamanızı istemem. Ben bir insanım derken arkadaşlar sanırım bacaklarım çıkmış. Benim bacaklarıma ne oldu? Olamaz arkadaşlar. Şuna bakın. Arkadaşlar bir deniz kızına, deniz insanına, denizaltı adamına benzemişim. Oho, şuna bakın arkadaşlar. Bacaklarımı görüyor musunuz? Gerçekten mükemmel gözüküyorlar. Sizler beni sahiplendiniz. Ben bir insandım ama artık bundan sonra deniz insanı oldum.
Evet, ailemizden birisi oldun. İstediğin gibi yüzebilirsin. Artık kuyruklarım var. Havada denemek ister misin?
Yeteneklerini deneyerek kullanmalı, kendin keşfetmelisin oğlum. Bu güçlerini insanlardan saklaman gerektiğini de umarım biliyorsundur. İnsanlar böyle bir şey önerirse bizim hayatımızı zora sokabilirler. Bunun anlamını ve kavramını biliyorsun değil mi?
E, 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 evet biliyorum.
Baba de sonunda.
E, biliyorum baba, merak etme. İstediğin her şeyi yapacağım, söz veriyorum.
Bizi gururlandırmalısın kardeşim. Sana güveniyoruz.
Merak etme kardeşim, babamızı gururlandıracağım. Sana söz veriyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir suya geldim. En karşıya doğru otuz saniye içinde geçmeye çalışacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım bunu başarabilirim. Çünkü daha önce böyle bir şey yapmadım. Yüzmeyi biliyorum, bilmiyorum yani ayrıca. <laughs> Çok da korkuyorum biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, artık bu korkuları yenmenin vakti geldi. Onları arkadaşlar cesurca bir şekilde içimden atacağım şimdi. üç, iki, Bir ve sıfır. Tamamdır, şu anda suyun içerisindeyim arkadaşlar. Görmüşsünüz, suyun altına birazcık daha dalalım bakalım. Oo, mükemmel. Havaya bakayım. Evet arkadaşlar, yukarısını görebiliyorum. Mükemmel. Artık bir deniz insanı olduğum gibi görünmüş olduğunuz gibi yüzebiliyorum. Bakın suyun içerisindeyim arkadaşlar. Kuyruklarımla birlikte yüzebiliyorum. Tıpkı bir arkadaşlar bir balık gibi. Ama bir saniye, bu arkadaşlar suyun içinde değişik varlıklar olduğunu ya da arkadaşlar köpek balıklarının olduğunu söylemediler. Çünkü arkadaşlar köpek balıkları bildiğiniz hepimizin düşmanı. Hangi yöne gittiğimi de bilmiyorum. İyi iyi tamam, şu tarafa doğru gideyim. Umarım karşıma kötü bir şey çıkmaz. Yok artık, bir saniye. Bir köpek balığı. Ay, tamamdır, halledeceğim seni. Gel bakalım buraya. Elimde bir mızrağım var. Al bakalım sana. Gel bakalım buraya. Bana saldıramayacaksınız, tamam mı? Çünkü ben deniz kızıyım.
Kaçın ondan. O bir deniz kızı.
Yok artık, konuşabiliyor. Konuştuklarını anlayabiliyorum.
Tabii ki de anlayabiliyorsun. Çünkü artık sen de bir sualtı canavarısın. Sualtı yaratığısın. Sen bizim işimizi bitiremezsin. O yüzden kaçmalıyız biz. Anin, anneciğim buraya doğru gidiyor. Ne yapacağım? Ana kaç vallahi kaç abi.
<laughs> Şunlara bakın arkadaşlar. Gel lan buraya, senin işini bitireyim istiyorsan. Hadi bakalım. Hepsi arkadaşlar benden korkuyorlar gerçekten de. Suyun altına gireyim. Arka tarafa doğru geri dönme vakti geldi. Ondan sonra kendi dünyama gideceğim. Neyse, yüzebildiğim en hızlı şekilde yüzmeye çalışacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, bana şans deyin. Şöyle hadi Allah. Yüzüyorum, deli gibi yüzüyorum hem de. Köpek balıkları kaçırın önümden. Hadi bakalım, az kaldı. Şöyle sağlı sollu sağlı sollu. Mükemmel. Hop Allah. Yanınıza gelmeyi başarabildim. Nasıldı, güzel miydi?
Orada köpek balıklarının olduğunu bilmiyordun değil mi? Evet bilmiyordun değil mi? Birazcık şans işiyle karşılaştın. Sana saldırdılar mı?
Aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de saldırdılar. Ama ben birazcık savaşçı bir çocuk olduğum için onları halletmeyi başarabildim. Gerçekten de benden korktular, biliyor musunuz?
Benim bize başka söylemek istediğin bir şey var gibi. Ne söylemek istiyorsun kardeşim?
Hacım aslında şöyle sana söyleyeyim hemen. Ben kendi dünyama geri dönmem lazım. Bu eşyaları bırakmam lazım. Sizin yanınıza tekrar tekrar ziyarete geleceğim. Merak etmeyin, oradaki göleti kapatmayacağım. Dünyanıza tekrar geleceğim. Bu Atlantis gerçekten mükemmel. Muazzam bir yere benziyor. Cennet gibi yani.
Evet kardeşim. Aynen öyle. Sualtı şehri böyle bir şey yani. En tepede ne olduğunu biliyor musun?
Ee, aslında bilmiyorum ama arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Uçan balıklar falan var yani. Uzun lafın kısası, benim bir ailem, bir çocuğum, bakmam gereken köy halkı var. Onların yanına gitmem lazım. Umarım anne işte karşılaşırsınız.
Tabii ki de kardeşim. Anlayışla karşılayacağız tabii ki de. Çünkü sen de bizim ailemizdensin. Sen de deniz altı insanların bir ailesindensin artık. Atlantis ailesinin bir kalbisin, parçasısın. Değil mi yani kız kardeşim? Evet abi, sen bizim gibisin artık.
Hmm, Bunu öğrendiğime gerçekten çok sevindim. Artık burada bir ailem olduğunu bilmek, ikinci bir ailem olduğunu bilmek mükemmel bir şey arkadaşlar. Tamamdır, artık beni çıkışa götürürseniz sevinirim.
Gel ben seni götüreyim. Lütfen arayı fazla açma. Buraya en yakın zamanda tekrar ziyarete gelmeni bekliyor olacağım. Çünkü ben senin arkadaştan fazlası olarak görüyorum. Senden hoşlandım birazcık. <laughs> Umarım beni anlayışla karşılarsın. Çünkü senin gibi bir erkek yok burada.
Babam böyle insanları yani genelde almaz içeriye. Seni öldürmediğine birazcık yani dua etmen lazım, biliyor musun?
Yani baban normalde buraya gelen insanların işini bitirir miydi?
Evet, bugün bir tane Steve, bir tane de köylü geldi. Onların hepsinin ikisinin de işini bitirdi.
Yok artık onları tanıyorum. Onlar benim köy halkımdandı. Üzgünüm ama sanırım bir daha buraya gelmeyeceğim. Baban gerçekten çok kötü birisine benziyor. Gelemem yani, üzgünüm.
Ama lütfen geri geleceğini söylemiştin.
Maalesef gelemem. Kendine iyi bak. Ah, sonunda çıktım. Kendi dünyama gelmeyi başarabildim. Mükemmel. Dedikleri gibi sözlerini tuttular. Beni rahatsız etmeyeceklerdi arkadaşlar. Sanırım gerçekten de olağanüstü bir durum var. Hala bacaklarım deniz kızı gibi, deniz insanı gibi arkadaşlar. Olamaz, sanki bir deniz atayım arkadaşlar. Neyse, şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktı arkadaşlar. Denizaltı insanları beni sahiplendi. Beni arkadaşlar denizaltı kızlarına, deniz insanı değiştirdiler. Vallahi değişik bir deneyim oldu arkadaşlar benim için. Bu eşyaları buraya artık kapatacağım. Buraya arkadaşlar bir tane tanker getireceğim. Buraya arkadaşlar beton döktüreceğim. Gitmeyeceğim bir daha buraya. Çünkü arkadaşlar oradaki adam bir katil sanırım. Neyse, solda bir sağ çıkarma tıklayıp ortana kırmızı için görüşürüz. Sizleri seviyorum ve hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.